Arkadaşlar merhaba. Bugünkü menümüz tahinli çörek. Ben hamurunu size sayayım. 1 çay kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı kuru maya. Eğer yaş maya koyacaksanız da yarım yaş maya koyun. 3 çay bardağı ılık sütümüz, yarım su bardağı sıvı yağımız, 2 dolu yemek kaşığı tereyağı oda ısısında iyice erimiş olacak tarzında. Aldığı kadar un ama yaklaşık 4,5 su bardağı kadar. İçi içinde 1 su bardağı tahin, 1 su bardağı şeker. İsteğe göre şekerini arttırabilirsiniz. Ben 1,5 su bardağı koyacağım. Üzeri içinde 1 yumurta sarısı, ceviz ya da fındık koyuyoruz. Şimdi yapılışına geçelim. Çünkü sütümüz ılık. Burası 3 çay bardağı ılık sütümüz var. Burası da bir yemek kaşığı şekerimiz var. Şimdi mayamızı koyacağım. Bir yemek kaşığı kadar maya koyacağım. Kuru mayamız. Bu şekilde mayamız var. Böyle. Mayamızı şimdi karıştıracağım ben mayayı. Bunları her şeyle böyle birbirine geçiriyorum. İyice karıştıracağım ki maya aktifleşmesi lazım. Biraz sesi için özür dilerim. Biraz fazla çıkıyor ses ama yapacak bir şey yok. Mayanın birbiriyle özleşmesi için. Buraya ne koyduk? Ilık süt, maya ve şeker. İyice birbirleriyle aktifleşecek. Ondan sonra streç saracağım. Bir 10 dakika falan beklememiz lazım. Diğer taraftan da şimdi diğer taraftan da unumuz var. 4,5 su bardağı un, 2 yemek kaşığı demiştim ya margarin. Tuzumuz var. 1 çay kaşığı kadar tuz. Yarım su bardağı kadar sıvı yağımız var. Bunu da bu şekilde yoğurmamız gerekiyor. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Diğer yaptığımız o mayalı olan özleşince onu da buna katacağız arkadaşlar. Çok güzel kivir kivir. Çok lezzetli. Pastaneden aldığınızdan daha lezzetli olabiliyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar mayamız özleşti ve gördüğünüz gibi diğer hamurla margarinli olan hamurumuzla birleştiriyoruz.
Bu şekilde. Burası yaklaşık 3 su bardağı kadar unumuz var. Bakacağım ne kadar daha alırsa o kadar daha ekleyeceğiz. Arkadaşlar kıvamımız bu şekilde. Yaklaşık 4,5'tan biraz daha fazla gitti benim hamuruma. Normalinde 4,5. Ama benimkinin çay bardağım büyük olduğu için benim unum biraz daha fazla, yani 5'e yakın gitti. Hamurumun kıvamı bu şekilde. Gördüğünüz gibi ele hiç yapışmıyor. Yumuşak bir hamur. Mayası gelince şekil verip fırına atacağız. Arkadaşlar mayamız gelmiş durumda. Bu şekil. Şöyle bir havasını alacağım. Şöyle mayasını bir alalım. Çok güzel bir hamur. Şimdi hepsini buraya alalım. Şöyle yapalım. Toparlayalım. Bu arada da hamur sıçraya sıçraya bir hal kaldı. Bereketli olacak derler. Şöyle bıçakla bunları bu şekilde bez yapıyoruz. 12 bezemiz var. Burada. Bu şekilde bezemiz. Şöyle koyuyoruz. Çok basit, çok güzel, lezzetli bir hamur. Herkese tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi hepsi aynı ayarda bezelerimiz.
Bu şekilde. Ve son bir taneyi de açacağım için. Şimdi bu şekilde açacağım merdaneyle. Bu şekilde. Benim merdanem kendi dönebilen bir merdane. Öyle diyeyim. Biz bunu özel yaptırmıştık. Gördüğünüz gibi çok basit. Burada bir su bardağı tahin, 1,5 su bardağına yakın şekerimiz var. Siz dilerseniz daha fazla da şeker katabilirsiniz. O sizin tercihinize bağlı bir şey. Her tarafına gelecek şekilde yayıyoruz. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi her tarafına gelecek şekilde yaydım. Çok lezzetli, çok güzel bir şey oluyor. Bu şekilde yuvarlıyoruz bunu. Sonra birazcık inceltiyoruz. Böyle bu şekilde yapıyoruz. Sonra tersi büküyoruz. Büktükten sonra bu şekilde yuvarlıyoruz. Bu şekilde oluyor. Tahininin ayrıyetle çöreği doluyor, kurabiyesi doluyor. Çok da lezzetli oluyor. Hazır aldığınız pastanelerde olsun, marketlerde olsun tahinli çörek çok da lezzetli olur. Ben çok severim.
Biraz yüksek bir kaloridir ama zayıf olanlar için ideal. Ya da az yiyeceksiniz. Bu şekilde arkadaşlar böyle sarıyoruz. Herkes yapabilir bunu rahatlıkla. Bu şekilde inceltiyoruz. Ondan sonra tersten bir bükme yapıyoruz. Ondan sonra sarıyoruz. Bu şekilde sarıyoruz. Gördüğünüz gibi çok hızlı, pratik, durduğu yerde de mayalanıyor. Ve mayası da hızlı bir şekilde geldi. Havada gerçi sıcak ama mayası da çok hızlı bir şekilde geldi. Bu şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Kendi etrafında döndürüyoruz. Şeklimiz bu. Arkadaşlar şekli böyle oluyor. İster dilerseniz fındık, dilerseniz ceviz veyahut da susam da koyabilirsiniz. Susam da yakışıyor. Ben üzerlerine böyle ceviz ektim. Fırınımı açtım. Fırınımın biraz daha ısınması gerekiyor. 250'ye açtım ısısını. Arkadaşlar fırınımıza giriyor çöreklerimiz. Kızarınca görüşürüz.